Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilirmiş açalım. Şimdi böyle bir gergin bir ortam görüyorum İkizler Burcu. Bu gergin ortama senin söyleyeceğin bir şey son noktayı koyacak. Bu belki bir sosyal ortamında, arkadaş ortamında, akraba ya da aile ortamında bir gergin bir konu olabilir. Veya uzun süredir hani belki hayatındaki kişiyle aranızdaki bir konu olabilir. Oradaki son noktayı koyacak olan şeyin senin bir hamlen olduğunu, bir belki yapacağın bir açıklama, söyleyeceğin bir şey olduğunu söylüyor kartın mesajı. Zaten sen de şöyle bir yol izliyorsun. Lafını söyleyip çekiliyorsun. Çok net ve çok kısa. Lafını söylemişsin, sonra geri çekiliyorsun sevgili İkizler Burcu. Hani ben bunu söyledim, çekildim. Şimdi artık size kalmış. Hani ne yaparsanız yapın gibisinden bir durum. Ya da hani sen bunu artık sen düşün. Benim kararım budur diyeceğim bir şey olduğunu görüyorum. Ve burada da bir çözüme gidiyorsun. Zaten sen bunu daha önce de söyleyebilir misin aslında ama söylememişsin. Zamanı şimdi geliyor. Bu sözü söyledikten sonra sanki hani o kaotik durum bir çözüme ulaşıyor gibi söylemiş sevgili İkizler Burcu. Evet, devam edelim bakalım. Jüpiter sizde sevgili ikizler nasıl gidiyor? Jüpiter sizin burcunuzda hayat nasıl gidiyor bilmiyorum. Güzel mi? Yazın yorumlara. Bir sıkıntılar varsa mesela Jüpiter şu an sizin burcunuzda ya. Hep pozitif düşünün. Hep iyi tarafından, bardağın dolu tarafına bakın. Daha iyi çözebilirsiniz konuları. Böyle mesela o Jüpiter küçük olan bir şeyi büyütüyor. Bir sorun var diyelim. O soruna çok odaklanırsan sorun büyür. Çözüme odaklan, soruna değil. Nasıl çözebilirim diye düşün ben bunu. O zaman Jüpiter orayı büyütecek, seni çözüme götürecek. Ya da bir güzel bir şey hissediyorsun belki. Onun için küçük de olsa bir adım at, bir şeyler yap. Jüpiter orayı büyütsün, bolluk, bereket getirsin. Böyle bir enerji var. Şimdi burada diyor ki sevgili İkizler Burcu, çok güzel bir deneyimin seni beklediğini söylüyor. Bu deneyim senin hani yeni bir yerde bir şeyler yaşaman, belki bir yerlere gitmen, bir tatil olabilir, bir gezi olabilir, yeni bir iş deneyimi olabilir, bir tecrübe kazanacağını söylüyor ve bu sana çok şey katacak diyor. Bir tecrübe kazanacağım ben diyorsun. Ve hani burada sanki hani çok mutlu olacağın, enerjinin yenileneceği, sıfırlanacağı bir süreç, belki bir tatil olabilir önünde seni bekleyen, sana çok iyi gelecek gözüküyor. Peki devam edelim bakalım.
Kupa sekizlisi, değnek üçlüsü, kupa şövalyesi, değnek onlusu. Şimdi buradaki süreçte şunu görüyorum. Bir ilişkide artık gelecek konuları ön plana çıkıyor. Bu mevcutta şu an yaşadığım bir ilişki olabilir. Burada hayatında birisi varsa veya aklında birisi var ama onunla bir şeylere başlamadan önce hani gelecek planlarımız örtüşüyor mu? Geleceğe birlikte aynı pencereden mi bakıyoruz? Böyle bir sorgulama içine giriyor olabilirsin. Bir gelecek konusu var burada. İki kişinin bir araya gelip karar vermesi gereken ve hani senin bu noktada kararlarının arkasında ve sorumluluk almaya hazır olduğunu söylüyor kartlar. Ben üzerime düşeni yaparım. Hani sen ne yapıyorsun? Sanki biraz karşı tarafı görmek isteyeceksin gelecek düşüncesiyle ilgili. Peki devam edelim bakalım. Ölüm kartı, para beşlisi, para yedilisi, kılıç üçlüsü. Şimdi burada da bir konuda mantıklı olanın seçileceğini söylüyor. Yani doğru olan olsun. Doğru olan neyse o olsun. İşin mantıklı tarafı neyse o olsun diyorsun. Bir kapıyı çok zorlamışsın sevgili İkizler Burcu ama en sonunda şeye gelmişsin. Tamam, ben doğru olanı ya da hayatın beni götürdüğü şeyi kabul ediyorum noktasına gelmişsin. Bu da hani senin için çok güzel bir kapıyı açacak görünüyor. Bir kabul etme, kabullenme süreci var. Tamam, bu böyle. Ben bunu kabul ediyorum. Artık hani bu da benim hayatımdaki belirsizlikleri çözecek. Sanki bir gizemin çözüleceğini söylüyor. Belki yaşadığın kaotik bir durum var. Burada kabullenişe geçerek bu durumu çözüyorsun gibi. Belki de olaylara biraz daha dışarıdan baktığında çözülüyor gibi görünüyor sevgili İkizler Burcu. Devam edelim bakalım. Kupa Kraliçesi, Kupa Dokuzlusu, Kupa Altılısı, Değnek Sekizlisi. Şimdi burada da ben şunu hissediyorum. Eskiden karşılaştığınız bir kişiyle aniden yeniden karşılaşma ve sanki hani bu kişiyle aranızda bir bağ var. Bu aşk olabilir ya da eskiden senin eline geçmiş olan bir kariyer iş fırsatı. Belki o dönem fırsat kaçtı gibi düşündün ama şimdi tekrar doğru zaman geldi ve bu fırsat bir daha sana geliyor gibi bir durum görüyorum sevgili ikizler. Kaçan bir fırsat geri geliyor diyor kartın mesajı ama şöyle kaçmamış aslında, doğru zamanı beklemiş. Sanki o zaman da şimdi geliyor. Belki uzun süredir birbirinizi görmediniz ya da bir dönem bir özel yakınlaşmanız oldu. Sonra araya zamanlar girdi. Şimdi belki bu kişiyle tekrar bir süreci başlatacak olabilirsiniz. Böyle bir enerji hissettim. Evet, şimdi Mesaj kartlarınızdan çekeceğim. Şöyle iyicene bir odaklanın güzellerim. Ve tabii ki kanalımıza hala daha abone olmadıysanız aşağıdan abone olun. Çünkü ben sevgili abonelerime odaklanıyorum. Ve sizin için çekiyorum hep kartları. Hep size güzel enerjiler gönderiyorum. Çünkü abone olmanız da beni motive ediyor. Daha çok açılım yapmamı sağlıyor güzellerim. O yüzden sizler de abone olursanız ben de mutlu oluyorum. Evet, hazır mıyız? Sevgili abonelerim, güzel arkadaşlarım. Evet, hazırsak şimdi sorunuzu sorun, odaklanın iyice ve ben çekiyorum. Oo. Aa, bir tane daha çekeyim bakayım. Ay güzellerim, burada bir şeyler dönmekte, burada bir şeyler olmakta. Kalbinizin anahtarı. Sanki hani bir arkadaşım şimdi diyorsun ki ben kalbimi, duygularımı birisine galiba teslim edeceğim, kalbimin anahtarını. O kişiyle bir karşılaşmanız olabilir diyor. Ya da ilk görüşmenizden sonra aranızda bir süreç başlayabilir aşk anlamında. Ben burada böyle çok güzel bir aşk mesajı görüyorum. Bir de 8 ve 9 sayı rakamlarını vermiş. 8 ve 9. Bu rakamlar belki önemli olabilir. Ayın 8'i, ayın 9'u ya da belki doğum günü 8'i 9'u falan ayın, böyle bir şey. Bu rakamları hissettim güzellerim. Burada bir başlangıca işaret ediyor kartlar. Çok da güzel bir enerji aldım. Evet, şimdi eğer ki kendiniz için bize soru sormak, bizden detaylı uzun yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com sitemizin linki var. Buradan üye olup bize sorularınızı sorabilirsiniz. Ben şu anda canlı yorum yapıyorum. Diğer arkadaşlarımdan da yavaş yavaş profillerinde canlı yorumları görebilirsiniz. Geçiyoruz. Canlı dediğim hani direkt telefonunuzdan, aynen WhatsApp'tan sesli konuşur gibi sistem üzerinden konuşabiliyoruz güzellerim ve karşılıklı böyle tarotlarımızı yorumlayabiliyoruz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.